Carlo Ancelotti'den bir Arda Güler açıklaması daha. Takım çıkarlarıyla örtüşmüyor. Sezon başında Fenerbahçe'den Real Madrid'e transfer olan Arda Güler, teknik direktörü Carlo Ancelotti'den forma şansı bekliyor. La Liga devi hafta sonu Valencia ile kozlarını paylaşacak. Zorlu mücadele öncesi basın toplantısında soruları yanıtlayan Ancelotti, genç oyuncu hakkında konuştu. İşte o sözler. Real Madrid Teknik Direktörü Carlo Ancelotti, İspanya La Liga'da Valencia ile oynayacakları maç öncesi basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Son olarak Sevilla'yı bir ila sıfır mağlup eden Eflatun Beyazlılar, puanını altmış beşe yükselterek liderliğini perçinledi. Real Madrid'de genç oyuncu Arda Güler'in takımdaki son durumu merak konusu oldu. on dokuz yaşındaki yıldız hakkında birçok iddia ortaya atılıyor. İstediği süreleri bulamayan Arda Güler'in mutsuz olduğu ve sezon sonunda başka bir takıma kiralanmasının gündemde olduğu öne sürüldü. Genç futbolcu, ligde Sevilla ile oynanan maçta ısınmaya çıkmış ve oyuna girmek için hazırlık yapmaya başlamıştı. Real Madrid, bu sırada Luka Modric ile golü bulmuş ve Ancelotti, Arda değişikliğinden vazgeçmişti. Real Madrid'e transferi sonrası sakatlıkları nedeniyle uzun süre sahalardan uzak kalan on dokuz yaşındaki Arda Güler, İspanyol devinin formasını iki bin yirmi dört yılından itibaren giymeye başladı. Genç oyuncu, şu ana kadar Real Madrid forması ile beş maçta, doksan iki dakika süre aldı. Takımdaki geleceği belirsiz durumda olan Arda Güler hakkında yeni bir gelişme daha yaşandı. Carlo Ancelotti, genç oyuncunun son durumu hakkında konuştu. Takım çıkarlarıyla örtüşmüyor. Ancelotti, on dokuz yaşındaki oyuncu Arda Güler için gelen sorunun ardından, Arda Güler'in gelişmesi için süreye ihtiyacı olduğunu anlıyorum ama bu bazen takım çıkarlarıyla örtüşmüyor. Ona karşı daha sabırlı olmalıyız. İnanılmaz yetenekli, Arda'nın zamanı gelecek, sözlerini kullandı.